Evet, maalesef Pursaklar halkı cezalandırılmaya devam ediyor. CHP zihniyeti çöp, çamur, çukur derken bir de susuzluk eklendi. Sayın Mansur Yavaş'ın seçim vaadinde söylediği bir söylem vardı. Neydi? Allah'ın suyundan da mı para kazanacağız? Biz başkent olarak Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanan bir il olarak maalesef pahalı da olsa suyunu kullanamıyoruz. Vatandaşlarımız mağdur. Hastanelerdeki hastalarımız mağdur. Okuldaki öğrencilerimiz mağdur. Hastalık sizlerin yüzünüzden maalesef artmış durumda. Sayın Mansur Yavaş, ASKİ'nin tankerlerini bir an önce sahaya çıkararak deposu olan binalara ya da olmayan binaların önlerine göndererek ne türlü bir hizmet vermeniz gerekiyorsa bir an önce düğmeye basmalısınız. Dediğimiz gibi Pursaklar olarak maalesef büyük şehrin bize yaptığı tek şey var, o da cezalandırmak. Aylarca asfaltlar beklendi. Şimdi de günlerdir su bekliyoruz. Günlük ihtiyacımızda en önemli yer kazanan suyu şu an vatandaşlarımızla buluşturamıyorsunuz. Bir an önce bu söylemlerimize kulak verin ve Pursaklar halkını bugün itibariyle, bu dakika itibariyle suyla buluşturmanızı bekliyoruz.
medyaankara.com.